Merhaba sevgili arkadaşlar. Biz bugün Kahta Fen Lisesi öğretmen ve öğrencileri olarak Adana'dayız. Öğleden sonra inşallah Mersin'de olacağız. Bugün öğrencilerimizle birlikte e, çeşitli yerleri gezeceğiz. Şu an bulunduğumuz mekan Adana Seyhan Nehri e, kenarındayız. E, kahvaltımızı yaptık. Birazdan da Çukurova Üniversitesi'ne geçeceğiz. E, öğleden sonra demin söylediğim gibi e, Mersin'de olacağız. Mersin Erdemli, Kızkalesi, Cennet Cehennem, Mersin Merkez gibi yerleri gezeceğiz. Güzel bir gezi olacak. Şimdiden tadını çıkarmaya başladık sabahın ilk saatleri ama e, gerçekten e, çok güzel başladık. Şimdi öğrencilerimizle Mühendislik Fakültesini gezmeye gidiyoruz. Çukurova Üniversitesi kamp kampüsündeyiz. Evet, Tıp Fakültesini gezdik. Şimdi de Mühendislik Fakültesini gezmeye gidiyoruz. Emre Hocam, cehenneme geldik. Cehennem, neler hissediyorsun?
Abi e, sıkıntılı yolunu yürürken bile bayağı sıkıntı yaşıyorsun.
Zor mu geldiniz?
E, çok zor. İçine girdikten sonra e, neler yaşayabileceğimizi tahmin bile etmek istemiyorum.
Evet, o zaman bir bakalım hele, takipçilerimiz de izlesinler.
Yağmur, cehennem hakkında ne düşünüyorsun?
Hocam yani yerimi bilmem. <laughs> Hocam bu şeyi ben... Hocam biz iyi insanlar olarak cennete gideceğiz. O yüzden burayla ilgilenmiyoruz.
Burayla işimiz olmaz diye.
Evet, böyle gidelim.
Turistik amaçlı geldik buraya diyorsun. Evet, sen ne diyorsun Fatih?
Hocam güzel ya.
Güzel mi? Cehennem de güzel diyorsun.
Aynen. Hocam hepsi.
Cehennem de olsa görmek lazım diyorsun.
Hocam o yerini biliyor o yüzden.
Peki. Zeynep de burada. Zeynep.
Hocam bu arada ismi Furkan'dı.
Ha, Furkan pardon. Cehenneme geldik.
Hocam cennetten kelebek geldi.
Cehennem mi, cennet mi yoksa cehennet mi?
Cehennet.
Cehennet diyorsun. <laughs> Peki. Teşekkürler Zeynep. Zeynep korktun mu? Korktunuz mu Aleyna?
Çok korkuyorum.
Neyinden korktun? Ateş de yok burada.
Düşmesinler telefonumuzun.
Üf, gerçekten korkunçmuş. Aman Allah'ım.
Hocam burası cennet mi cehennem mi?
Sence?
Cennete pek benzemiyor. Bu cam çok korkunç.
Çok.
Hocam biraz sallanıyor ama bir şey olmaz inşallah.
Sıla. Sıla korktun mu?
Yok ya, ben korkmam.
Korkmuyormuş Sıla. Hilal?
Korkmadım hocam ben. Şey olmuyor ki. Değil mi? Böyle bir yer var. Ben olsam ben zipline falan yapıyorum. Ya anlaşılmıyor ki bu kadar yüksek. Fotoğraflarda anlaşılmıyor yani.
Elif Sude korkmadı sanırım.
Hold me close till I get up.
Cehennemi bitirdik.
Time is barely on our side.
Cennete gidiyoruz.
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading.
Şimdi cennet cehennem turumuza devam ediyoruz. Cennete yavaş yavaş iniyoruz. Bayağı ineceğiz, bayağı yorulacağız. E tabi bunun bir de çıkması var. Yani daha önce iki defa bu deneyimi yaşamıştım. Ama gördüğüm kadarıyla merdivenler, basamaklar biraz daha düzeltilmiş. Şu, şuradan bir alalım. Bu arada öğrencilerimiz de yavaş yavaş geliyorlar. Bir kısmı tabii önden gitti.
Hümeyra bak galiba çok yoruldun. Sıla sen? Şimdi cennetin en uç noktasına kadar geldik. En çukur olan kısmı. Çok serin, çok güzel bir hava var bu arada burada. Şimdi Mersin Kız Kalesi'ndeyiz. Güzel bir hava var. Deniz çok güzel gerçekten. Millet şu an denize girmeye başlamış bile. Ve şu an Mersin Erdemli sahilindeyiz. Kız Kalesi civarındayız. Kız Kalesi'ni görüyorsunuz zaten. Evet, Mersinliler şimdiden itibaren suya girmeye başlamışlar. Biz de bugün girdik gerçekten. Hava çok güzeldi. Artık yaz gelmiş buralara. Evet, güzel bir gün geçiriyoruz öğrencilerimizle birlikte. Mersin Kız Kalesi'nin civarındayız. Biraz sonra Mersin merkeze geçeceğiz. Orada biraz dolaşacağız. Foruma geçeceğiz. Yemek yiyeceğiz. Evet, güzel bir gün geçiriyoruz. Yahya, Enes, nasıl geçiyor gününüz?
Çok iyi hocam.
Evet, neler hissediyorsunuz?
Güzeldi.
Güzeldi. En güzel yeri neresi şu ana kadar?
En güzel yeri galiba burasıydı ya.
Denize girmek mi oldu? Evet, inşallah daha güzellikleri paylaşacağız sizinle. Evet, merhabalar Mahmut.
Merhaba.
Günü nasıl geçiyor?
Günüm eee, sürekli koşturmaca halinde ama çok keyifli. Yani her bir aktivitesinin ayrı bir anısı, ayrı bir zevki oluyor. Örnek vermek gerekirse Kız Kalesi'ni görmüş olduk eee, şimdiki aktivitemizi. Gayet güzel geçiyor. Çok güzel.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
No, there ain't no stopping us. Fly without a boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge.
Bu olmadı. Evet, şimdi Mersin'den yola çıktık. Adana'ya doğru gidiyoruz. Yavaş yavaş gezimizin sonuna geliyoruz. Hilal, ne düşünüyorsun? Nasıl geçti?
Çok güzel bir geziydi. Tek kötü yanı çok kısa sürmesi, yani günübirlik olması. Ama çok güzeldi hocam. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. O zaman yeni gezilere e, daha e, yelken açıyoruz değil mi?
İnşallah hocam.
Artık günübirlik olmasın değil mi? İnşallah. Süleyman, sen ne diyorsun?
Vallahi hocam güzeldi.
Güzeldi.
Adıyaman'dan çıkan keser hocam.
Evet. Peki.
Hocam çok kısa
Kısa. Daha da uzun sürecek. Furkan?
Hocam yani güzeldi. En azından bir değişiklik oldu. Hani Mersin, Adana zaten önceden gelmiştim ama yine arkadaşlar gelmek daha güzel oldu.
Beraber gelmek daha güzel değil mi?
Aynen hocam.
Aynen. Zeynep, siz ne diyorsunuz gezi konusunda? Nasıl geçti?
Güzeldi, çok eğlendik. Keşke biraz daha kalsaydık.
Evet, herkes öyle diyor. Ama inşallah yeni geziler yaptığımız zaman biraz daha uzun yapın. Bir gece orada konaklama şeklinde yapmaya çalışacağız. İnşallah. Tuğçe?
Haksızlık yaptınız hocam. Böyle anlaşmamıştık. Affetmeyeceğiz. Affetmeyeceğiz.
Aa, af yok, affedeceksiniz.
Affetmeyeceğim.
Beğenme şeyi var.
Evet. Arka dörtlü arka.
Eski bir dostum yalnızca bu gece nasıl olsa.
Irmak, sence gezi nasıldı?
Kafamda durmadan bağırıp çağıran bir yabancının sesi.
Güzeldi. Evet. E, sesi biraz <laughs> kısım. Peki gezinin en çok hangi noktası hoşuna gitti?
Sahil.
Sa- sahil, kum, yağmur.
Böyle gitme
Hocam hepsi bence ayrı ayrı.
Hepsi ayrı.
Olur, biraz yanımda otur diyemedim. Başımı yaslasaydım omzuna, ağlasaydım, öpüp koklasaydım.